Evet kankalar, yeni bir videodan daha hepsi tekrardan selamlar. Bir süre daha gene girdi araya, şöyle 4-5 günde bir video paylaşmaya devam ediyoruz. Şu anda videolar serileşeceğine artık inanıyorum, artık inancım var. Çünkü sınavlarımı tamamen bitirdim, bütleri de bitirdim abi, hepsinden de geçti bu kardeşimiz. Hiçbir böyle ders bırakmadık çok şükür. Helal olsun vallahi, hem oyuna giriyor hem farmını yapıyor hem de gidiyor sınavlarını geçiyor yani. Siz de bunun hatırına şöyle bir beğeni bırakıyorsunuz ve biz de videolara çok seri bir şekilde devam ediyoruz. Güzel bir şekilde Alastor peti yaptık beyler bu arada. Şöyle altta görüyorsunuz, hemen de çağıralım yanımıza. Bu petin gelişimini izlemek istiyorsanız da videonun içerisinde var. Aynı zamanda Bagjanamu'dan da güzel itemler getirdik tekrar kendi sunucumuza. Valla gidemiyoruz beyler. Hani yeni bir açıklanan durum da var. Sunucular arası geçişlerin daha kapanacağı söylenmiyor. Vallahi ben normal bir sunucu oyuncusu olarak bir event sunucusuna farm yapmaktan yoruldum. Hani kasılan tüm donmuş anahtarın gitmesinden, yaptığım tüm farmların ölmesinden, yani tüm düzenim gidebilecek olsa Bagjanamu'ya gerçekten giderim. İnanın durmam yani, hani böyle arkadaşlar hayranı değilim sonuç olarak, ama benim bir sürü meley çarım var biliyorsunuz, yaptığım farm düzenini. Bunların hiçbirini götürmem mümkün değil. Meley çarlarım tamamen burada kalıyor. Üstüne 300'e yakın bağış çarım var. Bunların hepsi kalıyor. Aynı zamanda tüm karakterlerim 15'li. Bunlar da 5'li karakterlere düşüyor. Yani çok büyük bir problem teşkil ediyor Bagjanamu'ya geçmek benim için. Keşke geçebilsem. Oldu da biyologları bitmiş olduğunu düşündüm. Meley çarlarımın, şampiyon çarlarımın vesaire. Benim için 40k gibi bir app miktarı tutuyor Bagjanamu'ya gitmek. Bu da hiç düşük bir miktar değil. 40k app'e neler neler yapılmaz beyler. Bu yüzden gidemiyoruz. Yani burada kalmış durumdayız. Ve gerçekten de düşündüğünüz zaman bu sunucunun farmı böyle olmamalı. Yani bir Alastor sandığı 90M 70M olmamalı beyler. Hani normal bir sunucuda, çünkü bizde ruh yok biliyorsunuz. Biz ruhla farm yapmıyoruz. 6 aydır bu sunucu geçişleri açık ve açık kalmaya devam edecek gibi gözüküyor sunucu geçişleri. Vallahi bilmiyorum. Benim yani asıl hedefim sunucu geçişlerinin kapanması üzerineydi ama tabii Gameforge'a buradan güzel bir para akışı var. Bunun da kapanacağını pek düşünmüyorum. Nasıl yaparız bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bagjanamu'ya gitmeli miyiz, gitmemeli miyiz? Yani gidersek totalde 5 çarlı 6 çarlı falan gidebileceğim. Meleği kesemeyeceğim. Meley düzenim tamamen burada kalacak. Bunlar benim için çok yakıcı olacak. Çünkü meley benim çok rahatlatıcı bir farmım. Hani giriyorum bir saatte 4 turumu atıp çıkıyorum vesaire. Tabi orada girdiğim zaman 10 dakikada kesebileceğiz ama meley çarımız olmayacak elimizde. Bunları yorumlarda belirtirseniz çok hoşuma gider. O zaman ben sizleri çok bekletmeden videoya alayım. Hadi o zaman keyifli seyirler dilerim. Evet beyler, beklenen gün de geldi. Biz de şuradaki Alastor'umuzu, tip 6 Alastor'umuzu bir 105'e doğru götürmeye başlayacağız. Şöyle üzerime öncelikle doldurdum kedi ısırığı bıçaklarım. Beklenen günden kastım da 200 XP eventimiz başladı bu arada. Şu an görüyorsunuz 400 XP'm var. Şöyle 50 buradan alıyorum, 100 setten alıyorum, 150, bir de 50 buradan geliyor. Bu şekilde 400 XP ile başlayacağız kasılmaya bakalım. Ben bir de yavi basacağım bu karaktere. Bir de yanımızda 110 level önceden kastığımız bir şamanı da bu sefer de gene şampiyona götüreceğiz. Bu bizim şampiyon olan 7. çarımız olmuş olacak. Son bir çar eksiğimiz kalıyor. Onu da Lycan yapmak gibi bir planım var.
Belki büyülü sırada olur. Hiçbir şekilde belli olmaz abi. Ben şimdi ufaktan hemen geçeyim, başlayayım şu kasılma işlemlerine. Serisinden başlayayım. Rahat rahat kasalım bakalım, petimizi götürelim. Bu peti 105 yapmaya çalışacağız. Bayağı bir mama topladık bu arada dediğim gibi. Bu şekilde geldik şimdi. Yan karakterinde XP'ni fullüyorum. Bakalım kaç XP olacak o karakterde. Şurada bir tane bilgi iksiri. Evet, karakterimizin de XP oranına bir bakalım. Buradan şamanımızın tecimizi takalım. Yabimizi basacağız. XP bonuslu ürünlerim var. Şu ürün benim en sevdiğim ürünlerden. Hızlı koşuyoruz. Bunu taktığımız zaman hızlı koşuyor çar. Güzel oluyor. Üstüne burada birazcık bilgeliğim var. Bunları birazcık saklamak istiyorum. Şu anda kaç oluyor XP oranımız baktığımız zaman 530. Şununla 630 XP oranına çıkıyor. Bunu bastığımızda 730 olacak. Bir de 50 XP bonus set yapabiliyoruz beyler. Kostüm seti şu anda pazarda bulamadım. Bulduğum zaman onu da yaparım diye düşünüyorum. Yabimizde basalım. Basmışız. Pardon, yabimizde basmışız. O zaman 630 ve 680 maksimum oranda 680 ve lider artıyla kasmış olacağız. Bence gayet güzel bir oran olacak. Şimdi hemen başlayalım. Savaşımıza geçirelim ekranı. Bakalım petimiz nasıl bir artış sergileyecek. Bunu da çok merak ediyorum açıkçası. Şöyle ilk levelini aldı. 4 level oldu. 5 level oldu görmedim. 1.2'den 1'e 8'e çıktı galiba. 1.2 idi bunun IP'si, evet. 1.2'den 1.8'e çıktı. 0.6 artıyor beyler. 0.6 gayet tatlı bir oran. Güzel. Şimdi ben bunu kasmaya başlayayım. Tekrardan gelirim, level level gösteririm sizlere nasıl bir artış olacak. 0.5 0.6 artacak muhtemelen. 0.7 artarsa tekrar kayda girerim zaten. Defansımız da 2.6 arttı beyler. Şimdi HP'miz ikinci artışını yapıyor. 0.6 defans artışı aldık. 0.6 HP artışı aldık. Gene 0.6 alırsak HP'miz 2.4'e gidecek. 2.4 çok güzel. 0.6 artışlı bir pet elde etmiş olduk. Gayet tatlı. Biz şimdi bunu kasmaya başlayalım. 40 level'e yakın tekrardan ben gelirim. Petimiz 40 level'e ulaştı. 6.0 oldu HP'si. Hiçbir zaman 0.7 artmadı. Muhtemelen sabit 0.6 artıyor ama defansımız bir kere galiba 0.7 arttı. Tam net emin değilim. 2.0'dı. 3.1 artış olmuş. 7 level'da bir artıyor defansta bildiğiniz gibi. Yani totalde 5 kere bir defans artışımız olmuş. 5 kere 0.6 artmış olsa bu pet abi şu şekilde 3.0'lık bir artış olacaktı. Ama 2.0 başladığı için bir kere 0.7 artmış bu petin defansı. Yani 0.6 0.7 artışlı olabilir ama HP'ye hiç bunu yansıtamadık. Daha hep 0.6 arttı. 40 levelden bunu geliştirerek yabani pet haline getireceğiz. Şu şekilde tüm ürünleri ben topladım. Hepsini bir yedirelim petimize. Gelişsin şu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan gidelim. Şimdi biz bunu bir 80 level yapana kadar kasmaya devam edelim ben.
Would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. But it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind From endless prey. Some things never change, never change. Oh, redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. You break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless prey. Some things never
Evet beyler, pet şu anda 88 level ve benim 11 karakterimdeki mamanın tamamı, hatta 12 civarında bitmiş durumda. Şöyle 88 level oluyor. Bir bakın, bunların bazıları 7, bazıları 6, çoğu 5. Yani bu şekilde mamalar yiyor ve gerçekten çok fazla mama yiyor. Yani Alastor'da mı böyle bu durum, yoksa tüm petleri mi kasarken biz bu kadar zorlanıyorduk aslında, emin değilim. 12 tane çara bu kadar kasabildik. 89 level oldu pet. Bunu hatta şu mama barı dolmadı bile. Yukarıda da azıcık mamam var. Başka da pazarda zaten mama kalmadı. Bu XP eventlerinde biliyorsunuz pet maması oyunun en kutsal, en değerli şeyi haline dönüşüyor. Şimdi yukarıdaki mamaları da ben bir yedireyim. Olursa eğer çıkalım yukarı doğru. Bunu bir 90 level yapalım. O şekilde kalacak gibi mama bulabilirsem ben gene XP eventine kasmaya devam edeceğim. Bu arada diğer karakterimiz de 115.5 level oldu. Biz bu peti 89 level yapana kadar şamanımız da 115.5 level oldu beyler. Yaklaşık şu, hatta bir saniye şunu çıkarayım ben. 3 saatlik yedim. 1.5 saatte böyle 4.5 saatte 5 level kastık. Bu şekilde doldurdum karakterin petinin nesne XP'ni de. Bunu gidelim 90 level yapalım. Bakalım orada da bir 0.7 artış alırsa, şu ana kadar 3 kere 0.7 arttı sanırım. Bir kere daha alırsa 12.4 EP gayet yeterli olacak bizler için. Güzel de bir pet olmuş olacak kendisi ama buraya kadar beyler 60 won'dan belki daha fazla bir para yedi. Piyasadaki mama fiyatları o kadar yüksek ki gerçekten pet kasması çok zor. Pet'i biz 100 level yaparsak 105 atabilecek lezzetli lokmam var. Bunu bekliyorum. Bakalım 100 level olursa umarım yapabileceğiz ama 100 level yapabilecek bir mama şu anda piyasada maalesef yok. Bu yüzden salacağız bir miktar. Evet, şu şekilde arkadaşın hançerine de bir element ekleme diyorum, pardon, değiştirme işlemi yapacağız. Kendisi versin 10 won'dan elementin yazısını değiştireceğim. Ateşin gücü var. Kendisinde buz istiyor. Buza çevireceğiz bunu. Evet, şu şekilde değiştirdik. Kendisine teslim edelim 10 won karşılığında dediğim gibi. Ama hiç elementim kalmadı beyler ve gerçekten element bağışı yapacak zaman da bulamıyorum.
Bu şekilde teslim edelim kendisine, hayırlı uğurlu olsun. Vallahi son değiştirmeler artık bir iki tane değiştirme anca kalmış ya da kalmamıştır. Bakalım nasıl olacak ya, buna bir zaman ayırmak lazım. Evet dostlar, şimdi gene Bagjanamu'dan birkaç item alacağız. Öncesinde ben geçirdim buraya bir 42 won bir abimiz sayesinde, sağ olsun, teşekkür eder ona. 42 won'a böyle bir canavar. HP ve defans çok düşük başlamış bir zırh bulduk. Bitlim öyle böyle bir şeyler bulduk. Ama 6-7'si için aldım. 42 won aldım. 5 saniye buz ve 5 saniye ateşin gücünü al. Efsun olduğu için aldım ben bunu. 42 won'dan. Bakalım yani 150 won'a falan basabilirsek 200 won'a bu zırhın normalinden çok daha iyi bir zırh üretmiş olacağız. Şimdi bir tane bilezik var pazarda. Hemen göstereyim. Ben bunun arkadaşın şeyini yaptım abi. Pazarlığımızı yaptık. 75 won'du. Biz 68'e indirdik. Çok tatlı bir bilezik kurmuş kendisi. 1 KP, 15 ateş, 10 delici, 5 saniye buzun gücü, yanında da 200 EP'si var. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu itemi de aldık 68 won karşına. Şimdi 97 won paramız kaldı. Buna ben bir tane kask almak istiyorum açıkçası. Ama kask daha bulamadım. Şöyle bir tane var. Pazarda aklım kurcalıyor aslında bu. Bu pardon, savaşçı kaskları değil, ninja kasklarına geçeceğiz. Hemen şuradan bakalım abi. Neredeydi bizim alacağımız? Aynen. Burada bir kask var mesela, bakın. Düşük rütbe 4 saniye buz gücü ama ejderha kapşonu hiçbir etkisi yok ejderha kapşonunun. Bu tarz bir farmda ama 3 elementli 10 şeytanlı falan bir kask. Efsun da gayet hoş bir kask aslında. Efsun olarak da fena değil yani baktığınız zaman 3 Efsun. Ama bilemiyorum yani böyle daha güzel bir kask bulabilir miyiz peki? Onun da Tugi'si bittiği zaman solo hidra'ya girecek inşallah, bakalım. Evet beyler, bunu da almaya karar verdim. Düşük rütbe 4 buz. Yani ejderha kapşonu Dragon değil. Tek beni cezbetmeyen noktası oldu çünkü bu kaskı Dragon kullanmanın size 200 won gibi bir kazandırdığı nokta var. Nedir abi o nokta? O sola atacak karaktere Dragon kapşonu takarsanız abi elmasını duvar takabilirsiniz. Yani arasındaki fiyat farkı 200 won'a yakın. İki karakterin takacağı fiyat farkı. Ama olsun, elmasımız beceriye hasarına karşı koymalı olacak. Yapacak bir şey yok. Bunu da alalım bu şekilde 90 won'da. Şimdi 7 won paramız kaldı. Ne yapabiliriz bu 7 won abi? Burada bir tane saç modelleri var. Hemen şöyle gösterelim. Bir tane 7 won'dan saç stili var abi. Nerede? Şuralarda bir yerde miydi? Neredeydi bu? Şu an göremiyorum. Şu an ha, burada. 15 ateş 8 saldırısı bir saç stili var. Bunu da ben ya çekeceğim ya da arkadaşlar da bakacağım daha uygunu var mı? Varsa oradan çekerim. Yoksa da buradan çekeceğiz. Bakalım. Evet, şöyle de artık silah fişlerimizin şekillerini değiştirme vakti geldi. Şu şekilde 2000 EP 10 delici 12 güç olarak kullandığım bıçağı, yani silah fişini, kılıç fişini yaya aktarıyorum. O karakterde becerili kastan artık çıkıyoruz. Bildiğiniz gibi ejderha bekçisi kaskı aldık. O yüzden bu şekilde 2000 EP 10 delici 12 güçlü fişimizi yaya aktarıyoruz. Buradan da bir 2K EP arttırmış oluyoruz bu şekilde. Şimdi bunu da kendi silah fişime aktaracağım. Bu şekilde kullanacağım. 2 efsunu gelmiş bu arada silah fişimiz. Gariptir. Şöyle bonuslar aktarıldı diyelim. Bunu da aktaralım beyler. Zaman nasıl akıp gidiyor ben anlayamıyorum ya. Yetişemiyorum. Şimdi şöyle bir durum var.
Çok fazla masraf yapıyorum farm masraflarını. Şu nazarları aldığımızın üzerine 23 gün geçmiş. Bakın 2-3 video öncesinde paylaştım sizlerle bunu. Yani yarısını kullandık ve ben yarısını kullanabilecek hiçbir farm yapamadım. Çünkü vaktim olmuyor dediğim gibi oyuna girebilecek. Gerçekten zor. Yani oyun çok zor. Çok fazla zaman istiyor. Şu an bu yaptığım masrafları bile karşılıyor mudur yaptığım farm? Emin değilim ama bunu da yapalım. Kendi fişimiz bu oldu artık. Bunu da artık ninjamıza verelim bu şekilde. Zaten şaman da alacağı için yanına kritiğini fullleyecektir bir şekilde. Daha güzel bir fiş olur onun için diye düşünüyorum. O yüzden bu şekilde kullanırız şimdilik ninjamızda. Gayet tatlı oldu. Devam edelim. Bir de ekstra olarak şöyle bir kalkanımız vardı. Artık çıkan efsunları bunu atmak için kalkanın efsunu bozuyorum. Efsun aslında kötü değil. Hani böyle jotunluk şurada burada kullanabilecek bir kalkan. Ama ben dönüşüm çarı olduğum için bana 12 güç vari bir kalkan gerekiyor. Şöyle bir tane efsun çıkmıştı abanos sandıklardan. Bakalım ne gelecek. 4 güç geldi. Bayağı da kötü bir efsun geldi ya. Hani bağlı efsun atsaydım daha güzel gelebilirdi muhtemelen. Bu Hidra Farm'ından 2 tane çıkmıştı. İkisini de salladım. Az önce bir de çarktan çıkardığımız bir efsun kalmış. Onu gördüm. Şu kalkanın tipi benim hoşuma gitmiyor abi. Bozmuştuk birlikte biliyorsunuz. Şunu da sallayalım. Çarktan çıkan şimdi ne gelecek acaba? 8 güç 15 blok. Oğlum 12 güç olsaydın ya kardeşim ya. Kalsam acaba böyle bilmiyorum. Şöyle bu Metin Ateşi eventinden kastığımız Beren Setoğullar var. Böyle bayağı bir 100 tane var mıdır bilmiyorum. 70-80 tane vardır. 20'li 20'li açalım şöyle. İlk 20'liden acaba ne alacağız hiç bilmiyorum yani. Şöyle bir arkada 11 tane alevimiz var, onu da görelim. Kan kırmızı inci, şunlar bunlar vesaire, kan taşları. Ekstra bir şey gelmiyor zaten. Bir tek Efsun nesnesi ve alev burada bizi mutlu edecek ürün olur. Şöyle 2 won ediyor burası toplamda. Ama hiç Efsun nesnesi çıkmıyor bu sandıklardan ya. Vallahi bozuk bu sandıklar beyler. Başka bir çarda mı açsam acaba da devam edeyim mi? Evet, aldım geldim ikinci 20'liye. Şu şekilde bir tane de alev ayırmak istiyorum ben ön taraflara doğru. Aynen şöyle durabilir burada. Bakalım ne çıkacak acaba? Efsun nesnesi gösterecek mi artık bir Beren Setoğlu sandığından? Belki 200 belki 300 tane açtım ama 3 tane Efsun nesnesini anca aldım bu sandıklardan. Bir garip, bir garip olay. Aynen ejderha alevimiz geldi. Bir tane ejderha alevi aldık en azından. Şunları da açalım. Ne çıktı? Yaban domuzumuz da gelmiş. Şunları da açalım. Bayağı çöp bir sandık ya beyler cidden. Efsun nesnesi çıkmadığı durumda. Geldik 3. 20'liye. Şöyle 60 tane sandık oluyor. 60 tane sandık. 6 tur ejder yapıyor beyler bu. Küre çıkıyor ya. Şaka gibi küre çıkıyor abi. Bir tane daha alev geldi. Alev hiç fena değil ama Efsun çıkmıyor mu abi bunların içinden ya? Böyle bir sandık değil de bunlar. Bunların vallahi droplarını azaltmışlar beyler. Çok eminim yani bu konuda. Şöyle artık 80 sandık oldu kardeşim. Bir Efsun nesnesi gösterir misin bizlere ucundan falan diyerek vurmaya devam ediyorum abi. 80 tane Beren Seto'dan da hiç ne Efsun ne arttırma bir şey çıkmaz mı abicim ya?
Bir garip yani vallahi. Çıkmadı beyler. Hiçbir şey çıkmadı yani. Hiçbir cacık yok. 2 tane alev aldık sadece 80 sandık. Son 12 sandığı da Athena'mızı da açalım istedim. Athena ne çıkaracak acaba? Bakıyorum. Hop, demir kutular, eski tahtalar. Buna da hiç farklı bir şey çıkmıyor ki vallahi beyler. Çar farkının da bir önemi yok yani. Sandık çöp. Vallahi sandık çöp yani. Hani çarla alakalı olan bir durum değil. Bir 60-70 tane Nemere'den çıkanlar sadece böyle. Bir biraz zorları açalım. Bakalım gene bir o kadar var. Birazcık alev ver be kardeşim. Para lazım. Para. Money money. Money is money kardeşim. Biraz para verir misin? Şöyle hadi ilk 12'liyi sizlerle açalım. Razor sandığı biliyorsunuz benim en sevdiğim paralardan, en sevdiğim sandıklardan abi. Hemen açalım bakalım Razor sandığı bize hala seviyor mu acaba eskisi gibi? Alev falan ben bunun içinden çok alırdım. Şu an alamıyorum. Vallahi alamıyorum abi. Alev malev yok mu ya bunun içinde kardeşim? Ne geldi? Pet kitabı sandığı bir tane daha geldi. Bunları satsak mı ya? Bilmiyorum. Çıkmıyor ki hiçbir şey oğlum. Vallahi çıkmıyor yani. Bir ara biz alıyorduk bundan güzel şeyler de artık çıkmıyor. Bakarız. En son bir bakarız. Para yok şu an. Razorların hasılatı da leş abi. Bir tane yumurta, bir tane de artık pet kitabı sandığı çıktı. Başka da bir şey çıkmadı vallahi. Yani bu da kötü oldu. Neyse 3-5 bir şey geliyor en azından. Şimdi Jotun'lara geçelim. Jotun'lardan umarım yani bir iki tane ay taşı gelir artık. Daha birazcık para gelir yani. Güzel olur. Hadi gene şöyle ilk 12'yi sizlerle birlikte açayım. Bakalım Jotun sandığı ne yapıyor? Kötü gidiyor. Hop. Beyaz boya var bir tane arada. İş yapmaz kardeşim. Vallahi bu ne abi ya? Hiç var ya, ben şu Metin Ateş'e ben de kastım sandıklardan hiç verim alamıyorum ya. Garip, anlatabiliyor muyum böyle? Dilim damağım kurudu. Para istiyorum, para gelmiyor bu sandıklardan. Açayım hepsini geleyim bakalım. Belki çıkar bir şeyler. Oha beyler, bir sandıktan bir tane ay taşı, bir tane sandık süt aldım. Güçlendirmesinden de değişik bir şey geldi. Garip yani vallahi. Bazen öyle bir sandık çıka geliyor. Diyor ki al kardeşim diyor. Al diyor, bak diyor bir tane tanrıların meyvesi veriyor. Al diyor, ay taşını veriyor abi. Güzeldi yani. O sandığı çok beğendim. Nerede acaba o sandıktan bir tane daha var mı? Alev geldi. Aha da vallahi o kadar sandıktan çıkan hasılat bu beyler. Gidelim pazara sallayalım da şunları benim çok açasım var ya. Vallahi çok açasım vardı. Niye açıyoruz ki acaba cidden? Neyse. Gene tatlı mı tatlı bir zodyak hazırlığı sırasında karşıma çıkan pet efsunayla mutluluğumu yaşıyorum. Alıyorum abi. Hayırlı uğurlu olsun. 15 won. Güne 15 won getiriyle başlamış olduk. Bunu arkaya atalım, satarız abi. Evet beyler, zodyak atıyordum. Şöyle ilhamların tamamını topladım geldim şimdi üzerime. Bunları bir okuyalım bakalım. En son nerede kalmıştı bizim skillimiz? M5'te mi kalmış? Evet, M5'te kalmış. Şöyle hızlı hızlı bir okumaya devam edelim. Burada güzel geçiyor gibi gelmişti. Üzerimde bir 60'a yakın kitap var. Hızlı hızlı okuyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Bir tane geçtiğini gördüm. M6 oldu. M7'yi göremedik daha. Bayağı da bir yakıyor aslında. Şurada bir M8, M9 falan olsam bari diyeceğim de kardeşim. Nasıl bir yakma şeklidir gerçekten. Daha M8'lerde bayağı da bir kötü ruhumuz gitti açıkçası. M9, M10 oluyor musun acaba?
M10 geldi. Hadi P'si gelsin şunun G1. Tamam, G1 bu artık bize yardım etmeyecek. Bundan sonrasında profesyonelin ilhamına ihtiyacımız var. Bu kitabı da Yılat'taki metinlerden elde edebileceğiz. Üstüne bir de bu aşağıda zodyak portalından çıkanları alıp Bike koydu galiba. Orada dönüştürebiliyoruz. Onları da dönüştürürüz diye düşünüyorum. Bakalım hatta şimdi oraya bir geçelim. Nasıl dönüşüyor onu da bir kontrol edelim. Evet, şu şekilde göstereyim sizlere de Bike Go'dan arındırma diyoruz. Beceri kitaplarında karizma üretimi için 10 tane ustanın karizması, profesyonel ilhamı için de 5 tane pardon ustanın ilhamı istiyor sizlerden ama geçme şansı gerçekten %20. Bu miktar düşük. Şöyle bakın bir tane denedim geldi. Bir tane daha denedim. Başka gelmedi. Şunu da okuyalım bakalım. Bu da yanıyor ya. Çok yanıyor diye biliyorum. Evet, yandı gördüğünüz gibi. Bir miktar yanıyor bunlar. Sıkıntılı. Birazcık toplu girişmek lazım. Onu nasıl yaparız? Vallahi bilmiyorum. Şu an hidra kesiyorum da bir zodyak günü bunu ayarlayacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Evet abi, şimdi şuradaki aldığımız zırhı biliyorsunuz. Buna bir 4 tane efsun nesnesi ayarladım geldim. 15 şimşek bu zırhta hiçbir işimize yaramayacak. Buna gelecek olan 2000 EP bile daha çok işimize yarar diye 4 tane efsun çektim. Ateş gelirse çok mutlu olurum. Hadi salladık abi, ne geldi? 1000 EP, çok kötü bir efsunla devam ediyoruz. Devam. 50 STR var. 10 şimşek falan var da 50 STR hiç işimize yaramayacak bu itemde. Şunları biz buradan bize uzaklaştıralım. Diğer efsunumuzda 10 büyü, bir tane daha salladım. 10 IP absorbemiz var. Abi ben ne zaman efsun yakalayacağım ki ya? Bizi milyon tane de atıyorum yani. Hiçbir şey de gelmiyor. Bu ne? Bir zırh yakaladık gerçi bak, hani ona bir şey diyemeyeceğim ama gerçekten yoruyor yani artık oyun bizlere bu noktada. Şöyle bir dörtlü paket daha çekelim. Bu itemi geçirmeden önce hazır etmek istiyorum. Çünkü kalan biletle artık kalan app'le de geçit bileti çekmem gerekiyor Hidra için. Hadi kardeşim benim. Şöyle bir 15 ateş falan göster bizlere lütfen ama ya. Bir tane daha salladım. 2000 IP 6 ateş bir daha attım. 10 IP absorbe 30 STR olmaz. Geçtim. Olmaz abi, tekrar çekmeye devam edeceğiz hep gibi gözüküyor. Son 8'li Efsun beyler. Bunu salacağım. Diğer sunucuya geçip orada bütün geçit biletlerini indireceğim. Yani son 8 hakkı. Umarım ki getirebilirim. 4 ateş. Hadi be kardeşim. 1.5K IP. Ama kankacım niye ki yani 6 ateş? Niye 6 ateş mesela? 4 hakkı kaldı. Çok kötü bir Efsun gene. Ya yok abi, olmuyor ki ya. Vallahi olmuyor beyler. Tamam, son dörtlü. Son dörtlü abi. Bonusu bitirmiş olacağız bu şekilde. Son dörtlümüzü de alalım buradan. Şöyle bir tane daha çekiyorum. Bu da sonuncu zaten. Başka da yok. Yoksa yani beni gene bitirecek. Ben sinir olmak istemiyorum artık. Ha ha. Lan o ne? Abi ciddi misin? Ateşin senin altı mı şu an? Şu an bu Efsun'da ateşin altı mı senin? Şaka mı yapıyorsun ya? Cidden şaka mı yapıyorsun ya? İstiyordum bu zırha ateşli bir Efsun istiyordum. Gelene bak abi. Bunu ben geçeceğim mecbur ya. Ateşi 15 olması lazım bunun. Yani yok, istediğim bu değil ki benim abi. Bu güzel de yani bu kullanılmaz bu şekilde. Olmaz yani. Geç. 1.5 kayıp 10 ateş. 15 olsan yetecek kanka ya.
15 büyü 6 ateş. Bak sürekli 6 ateş geliyor. Şimdi de hani ateşi istiyoruz. 15 olarak ama ateş gelmiyor bu sefer de. Önceden şimşek gelmiyordu. Şimdi ateş gelmiyor abi. Hani oyun gerçekten bizi ne yapıyor bu şekilde? Ben anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Gene 6 ateş. Geldim son 8 efsun dedim artık hep sürekli son diyorum da kankacığım. Artık beni bir güldür ya. Vallahi. Bak oyun iyice yeter artık ama. Ne bunun gelen efsunlar ne abi böyle? Vallahi ne bunlar ne geliyor oğlum bu iteme? Vallahi son. Vallahi son artık yeter. Ben yoruldum çünkü artık. Yani gülemiyorum. Gerçekten mutlu olup gülemiyorum abi oyunda artık ya. Yani çok sinir bozucu. Şuna baksanıza ya. Evet kankalar, bu videodan da bu kadar olsun. Diğer videolarda gelmeyi unutmayın. Bu arada BAGJANAMU konusunda gerçekten fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Nasıl yapalım? Yani ben istiyorum ruhum olsun istiyorum abi ama kendi sunucumda olsun istiyorum. Zaten onlarla aynı farmı yapıyoruz beyler. Yani benim kestiğim net sandığı da onların kestiğiyle aynı para ediyor. Ruhla kesilmiş bir sandık kadar değersiz. Veya Alastor sandığı Alastor farmı yapsak gene ruhla kesilmiş bir sandık kadar değersiz. Aynı zamanda anahtar alıp Alastor kesmek istesem mesela ruhla kesilen bir kolaylıkta olacağı kadar pahalı. Yani sunucudaki farm gideri çok fazla olmasına rağmen farmın değeri çok düşük. Bu yüzden bir normal sunucu oyuncusu olarak hani bu zorluk bana çok fazla geliyor. Yani hem ben bu boss'u kesmek için bu kadar emek harcayacağım, bu kadar masraf edeceğim, bu kadar zor keseceğim. Yani son saniyelerinde kesiyorduk biz biliyorsunuz normal sunucuda. Gene bu şekilde bir farm yaptığım zaman ben bunun karşılığını alamayacaksam hiçbir anlamı yok benim için. Bu yüzden BAGJANAMU düşüncelerini yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gidelim mi, kalalım mı? Gidebilirsek nasıl bir yol izleyelim? Meleği bırakmamız gerekecek. Çok fazla şey değişecek. Bağış atamayacağım. Hiçbir şekilde bağışlarım kalmayacak. Bu düzenler tekrar kurulabilir ama çok uzun bir zaman alır. En az bir iki ay, 1,5 ay kadar bizleri geriye atar diye düşünüyorum. Bunları yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bekliyorum. O zaman diğer videolarda gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Çıkmadan da şöyle bir video beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni.
To me like without you, driving me crazy just without you, driving me crazy just.